Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle matematik dersimizde tekrardan beraberiz. Ee, sıvı ölçme problemlerine e, geçiş yaptık. E, tek tek bakmış olalım sorularımıza. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki kırk litrelik su yarım litrelik şişelere doldurulacak olursa kaç şişeye ihtiyaç vardır diyor arkadaşlar. Bizim burada dikkat etmemiz gereken husus yarım litrelik demiş olmasıdır. İki tane yarım litrelik arkadaşlar bir araya geldiğinde kaç litre ediyordu? bir litre ediyordu değil mi? İki tane yarım litre bir araya geldiğinde bir litre eder. Ee, o halde bunu şöyle yazmam gerekirse arkadaşlar şöyle yazalım. sıfır virgül beş litre artı sıfır virgül beş litre eşittir arkadaşlar ne kadar? bir litre eder değil mi? Bu bir litre ise arkadaşlar, yani iki tanesi bir litre ediyorsa kırk litre için benim ne kadara ihtiyacım var? kırk ile ikiyi çarparsam kaç tane yarım litrelik şişenin bana lazım olduğunu bulmuş olacağım. kırk ile ikiyi çarptığımda da sonucun arkadaşlar seksen olduğunu görüyoruz değil mi? Neden iki ile çarptım? Çünkü iki tane yarım litre bir litreye karşılık geliyor. E benden kırk litrelik suyun olduğunu olmasına göre bir cevap bulmamı istiyor. kırk litrem var. iki tane yarım litrem bir litre ettiğine göre iki ile çarptığımda seksen tane şişeye ihtiyacım olduğunu görüyorum. Hemen alt, alttaki soruya geçiyorum. Her gün iki litre süt veriyorum diyor yandaki inek. Bu şekilde devam edersem bir yılda kaç litre süt veririm? Bunun için bilmeniz gereken en önemli husus arkadaşlar bir yılın kaç gün olduğunu bilmeniz. Bir yıl kaç gündü? üç yüz altmış beş gün değil mi arkadaşlar? Peki bu inek her gün iki litre süt veriyormuş. Ben üç yüz altmış beş ile ikiyi çarparsam sonucu bulur muyum? Tabii ki de bulurum. Hadi beraber yapalım. üç yüz altmış beş ile ikiyi çarparsak kaç bulacağız arkadaşlar? yedi yüz otuz litre bulmuş olacağız. Bu inek bir yılda yedi yüz otuz litre süt veriyormuş. beş litre sütü yarımşar litrelik şişelere koymak isteyen Selin Hanım kaç tane şişeye ihtiyaç duyar? Şimdi yukarıda söylemiştik arkadaşlar. sıfır virgül beş litre yani arkadaşlar yarım litre ile yarım litreyi toplarsam bir litre ediyor değil mi? Peki arkadaşlar benim elimde beş litre süt var. bir litrelik sütü iki, yarımşar dediği için iki tane şişeye koymam gerekir. beş litreyi o zaman beş ile ikiyi çarparsam kaç tane şişeye ihtiyacım olduğunu bulmuş olurum. on diyeceğim. on şişeye ihtiyacım var. Alttaki soruda Canan yarım litresi elli kuruş olan meyve suyundan, şimdi yarım litresi elli kuruşmuş arkadaşlar.
Peki bir litresi ne kadardır? elli kuruş. elli kuruş daha bir liradır. Peki bir litresi arkadaşlar bir liraysa T L ise peki altı litre kaç lira eder arkadaşlar? altı ile biri çarparsam altı T L olmuş olduğunu bulurum. Sonraki soruda dört litre zeytinyağı ile on tane yarım litre zeytinyağı toplam kaç litre eder? Şimdi elimde dört litre zeytinyağım var. Buraya yazalım. dört litrem var. Bir de arkadaşlar on tane yarım litrem varmış. Şimdi iki tane yarım litre bir litreydi. Burada görmüştük. on tane yarım litre beş litre eder o halde. Buraya da beş litre daha eklersem sonucu kaç bulacağım arkadaşlar? dokuz litre bulmuş olacağım. Ve ondan sonraki sorumuza geçelim. Bu, bu derslik son sorumuz olacak. beş inekten günde üç litre süt elde ediliyor. Bu ineklerden haftada kaç litre süt elde edilir? Şimdi beş inek bir günde üç litre süt veriyormuş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir gün diyelim. Eşittir üç litre. Peki bir haftada kaç gün vardır arkadaşlar? yedi gün vardır. Peki ben yedi günde kaç litre süt e, olacağını bulacağım? Biliyor muyum? Şu an bilmiyorum arkadaşlar. Peki ben yedi ile üçü çarparsam bir günde üç litre ise yedi günde kaç olduğunu bulmak için yedi ile üçü çarparım ve sonuç olarak da yirmi bir litre süt alacağımı bulmuş olurum arkadaşlar. Dersimiz bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.